Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Yeni balıklarımız geldi. 30 tane kardinal tetra. 10 tane tavus kuşu gobi. Bu da uzun süredir gelmiyordu. Yeni hobihaneye yeni balıklar. 15 tane Galaxy Rasbora geldi. 10 tane Kitty Tetra geldi. Auratus bugüne kadar hobihaneye hiç gelmemişti. Ama bu tarz balıklar için özellikle ben bu yeni hobihaneyi kurdum, yeni bölümleri kurdum. Çünkü bunları koyacak yerlerim hiçbir zaman olmuyordu bende. Balon balıkların yanına Auratuslar. Checkered barblar 20 tane. Böyle yan yana barb türlerini koyduk. Kelebek vatoz, kelebek, Afrika kelebek balığı. 3 adet. Mücevher çikletlerimiz geldi. Kırmızı kırmızı. Bunların F0'ları da var şimdi bende. Bu F0'lar onlar kadar kıpkırmızı olmuyor. Çünkü onlar biraz nasıl diyeyim, özenle üretilmiş mi diyeyim, özel üretim mi diyeyim. Yani o kırmızı geni daha çok ortaya çıkartmak için işlemler yapılmış balıklar. Orijinalleri bunlar, yapayları onlar. Bir de koyularımız geldi. A kalite tül kuyruk kalite şeyler, koyular. Gerçekten çok güzeller maşallah. Albino henkelerimizin keyifleri çok yerinde maşallah. Şöyle bir çekeyim istedim onları. 16 tane 13-15 santim arasında balıklar. İplikleri falan tamamen uzadılar. Maşallah. Zaten her gelenin bir ilgisini çekiyor bu balıklar. Bir arkadaş rüya gibi balıklar dedi. Gerçekten öyle. Desenleri, formları, keyifleri gayet güzel. İplikleri de böyle uzun uzun olunca görselleri şahane oldu balıkların. Maşallah. Sağlıkla yaşasınlar bizim hobihanemizde.
Bu canavar yerinde duramıyor. 2 metrelik akvaryuma geçince daha da keyiflendi hayvan. Tabii yanında hiçbir şey durdurmuyor. Challenger'lar falan olmadı. Ağzında yakaladım Challenger'ı. Onları ayırdık artık. İşte bu işler hep tecrübe. Deneme yanılmayla yedirmeden yakaladık. Büyük ihtimalle bu burada şu anda 45 santim. Bir 60 santime kadar büyür diye düşünüyorum 2 metrelik akvaryumda tek başına. Şöyle kaba almışken üreyebilen kelebek vatozlarımızı bir çekelim. Desenleri gerçekten Borneo'lara göre çok daha güzel. Ve yüzgeç yapıları çok daha güzel. Şöyle hemen Borneo'ları gösterelim. Tam karşıda hiç yok ama Borneo'ların yan yüzgeçleri bu kadar geniş ve açık olmuyor. Bunlarınki daha geniş ve açık oluyor. Albino Full Red ve Full Black lepisteslerimiz Bursa yolcuları. Sıkıştırmadan rahat rahat dörder dörder, üçer üçer paketleyip sağ salim yerlerine ulaşmalarını sağlayacağız. Strafor kutuyla birlikte gönderiyoruz balıklarımızı. Bugün canavarı sevk ediyoruz. 45 santimlik timsahı şöyle büyük bir kolinin içine koyduk. Büyük bir otelin kocaman bir akvaryumunda yaşamına devam ettirecek artık. İyi, yani sığdı buraya. Şöyle 40 santimdi sağdan sola. Şöylesi de 60 santim. Rahat rahat gider bunun içinde. İnşallah sağ salim yeni evine ulaşır. Bir canavarı gönderdik. 3 tane canavar geldi. Astronot, Paçu ve Albino Paçu. Bunlar tahminen gene 20-25 santim arasında. Paçu hiç mutlu değil. Hemen onu yerine koyalım. Sonra akvaryumda çekeriz videosunu. Canavarlar akvaryumdan alışmaya başlıyorlar. Paçu hemen kendini toparladı. Küçük bir kovada geldi bunlar da. Çok kısa bir yerden geldiler Allah'tan. Sıkıntı olmadan sağ salim yeni evlerine giriş yaptılar. 1 metreye 50-50 yeni akvaryumlarında hayatlarına devam edecekler. Sırada çekmek istiyorum. Fırsat bulamıyorum. Setiger silver dolarlara kaldı bu koca akvaryum. Bir de sağdaki soldaki bütün kökleri buraya toparladım. Balıklar inanılmaz güzel görünmeye başladı. Şimdi kamerada çok fazla çıkmıyor olabilir ama bunların üzerlerinde bir böyle kaplan deseni gibi çizgileri var. Şu büyüklere daha çok belli oluyor. Aynen.
Güzel bir tür. Otçul pirana familyası ve böyle sürü halinde geziniyorlar. Birbirlerinden ayrılmıyorlar. Bak, hepsi sol tarafta. Sağ tarafta hiçbir balık yok. Şöyle korkutsam hepsi birden kaçıyor. Görseli çok güzel oluyor gerçekten. Bu akvaryumda onlara kaldı dediğim gibi. Yeni ürünlerimiz geldi. JBL marka kumlarımız, Manado, bitki kumu ve Zanzibarlar. Dopi'nin şelale filtreleri her boyundan mevcut. JBL Nova Bits ve Regant sessiz hava motoru. Gene Dopi'nin motorlu ve motorsuz pipo filtreleri farklı boylarda. Pilli dip süpürgesi, misket gübresi ve dış filtre malzemeleri, aktif karbon ve zeolitlerimiz mevcut. Hobihanem stokları yenilenmeye, güncellemeye güzel ürünlerle çoğalmaya devam ediyor. Albino paçumuzu yolcu ediyoruz. Dün geldi, bugün gidiyor. Gene büyük bir strafor içine koyduk. Bu da sağ salim yerine ulaşacak inşallah. Bir akvaryum kurulumu yapmaya gidiyoruz. Hazır bir akvaryum var da onu biraz bakım yapıp dönüşüm yapacağız. Kökler, anubiaslar, ışıklar, ısıtıcılar, güzel güzel balıklar. Şimdi bir de hepsini yerleştirdikten sonra bir video çekerim. Hobihanemde görmek istediğimiz manzaralar. Çin ejderleri, yeşil arguslar. Öndelerdi ama video başlamadan önce hemen geri gittiler. 8 desenli pufferlar, büyük balıklar, keyifli balıklar, değişik türler. Birçok insanın ilgisini çekiyor zaten geldikleri gibi hem büyükler hem de farklı bir balık oldukları için insanların dikkatini çekiyor. Bak bak.
O kadar keyifliler ve alışkanlar ki hemen yem vereceğim diye toplanıyorlar buraya. Maşallah diyelim. Hayaletler artık klasik oldu yani. Hayalet her zaman bulunabiliyor. Filburun gene bulunamayan farklı bir tür. Afrika kelebek balığı. Farklı türleri burada toparladık. Daha da gelecek kerevitler. Onlar da birçok insanın ilgisini çekiyor. Arguslar geldi. Grup halinde yüzüyorlar. Çok keyifli gerçekten izlemesi. Maşallah diyelim. Hobihanemiz şenlenmeye devam ediyor. 3 koli balığımız geldi. Şimdi şöyle hangi balık hangi akvaryuma girecekse aquanın üstüne koymaya başladık. Şöyle aşağı gidecekleri de şuraya toparlayalım. Bu koliyi sonra aşağı indireceğim. Tek tek yerleştirmeye devam edelim. Evet, balıklarımızı kendi akvaryumlarına yerleştirdik. 10 tane frontozamız geldi. 3 tane beyaz zebra ciklet geldi. Şöyle büyük boy 10 tane leopar vatozumuz geldi. 3 tane timsah balığımız geldi. Bunları istediğim gibi buraya koydum. Bu yeni akvaryumları bu tarz balıklara ayırmıştım hep. Aravana, Challenger. Onlar buralarda takılacaklar. Güzel de oldular. Geri kalan balıklar yukarıda. Yukarıya çıkalım. Böyle birlikte çıktık mı hiç biz size hatırlamıyorum ama. Şuradan böyle bir geçişimiz var. Yukarıya dönüyoruz. Ve bu kapıdan içeri girip yeni mekana giriş yapıyoruz. Burada hemen full redlerle başlamak istiyorum. Albino full red geldi. İki parti iki farklı yerden geldi. Bugün bana iki yerden balık geldi. Güzel oldu çeşitler. Albino full redler burada. Tiger Half Moon'lar burada. Tuxedo Koi lepistesler. Silverado lepistesler. Fil kulak lepistesler. Moscow Blue lepistesler. Ama efsaneler burada. Velifera. Bayağı güzel velifera buldum. İki yerden de buldum veliferaları. Şunlar da ay kuyruk velifera. Uzun süredir velifera yoktu piyasada. Güzel oldu. Balon moliler. Karışık moliler. Platiler. Mickey Mouse plati var. Sunset plati var. Karışık burası da. Pangasuslar. 10 adet pangasusumuz geldi. 5 tane bilek rançumuz geldi. Bunlar da uzun süredir hiç yoktu piyasada. Bulunca 5 tane aldım. Leopardus affinis diye. Güzel bir balık. Çok seviyorum bunları. Büyüyen bir grup. Şurada şeylerimiz var. Guramilerimiz var. Onları hemen merdiven alalım. Yüksekte kaldı çünkü onlar.
Cüce guramiler. Blonde Red, Dwarf, Coral Blue, dişileri cüce guramilerin. İnci guramiler, mavi gurami, gold gurami, öpüşen gurami. İnci guramilerin XX large'ları, büyük boyları. Bu parti bayağı güzel geldi. Hemen şöyle devam edeyim. Şimdi ben bunları makas kuyruk teta diye biliyordum. Araştırırken bunlar Rasparo türüymüş. Makas kuyruk Rasparo. Werneri, elimdekiler bitmişti. Tekrar getirdim Werner'leri. Kiraz Barb. Şimdi Black Phantom Tetra vardı. Bunları böyle yan yana güzel yaptık. Red Phantom ve Yellow Phantom'lar geldi. Şöyle hemen yukarı çıkalım. Kırmızı burun, neon tetra, kardinal tetraları böyle yukarılara koymaya başladım. Daha güzel oldu. Daha geniş alanda sürü halinde güzel geziniyorlar. Şöyle kırmızı burunlar falan orada. Gardner ikili fişlerimiz 3 tane dişi kalmıştı elimde. 10 tane daha aldık. Elma salyangozlarımız 50 adet. Midyelerimiz 30 adet. Similis Corydoras, Panda Gararufa, Ratbuni Corydoras. İki tane de kamçı kuyruk vatoz vardı ama maalesef onlar ölü gelmiş. O behaneme canlı giriş yapamadılar. Ve 3 tane de Red Tail Catfish büyük boy 13-14 santim. Kürek burunlu kedi balıklarla yan yana koyacağım. Güzel olacak. İkisi uyumlu olacak. Burada bir tane büyük bişirimiz var zaten. Şimdi tam olarak yapmak istediğim şeyleri yapıyorum. Tetra grupları, Rasbara grupları burada. İşte salyangoz kabukçullar burada. Gromileri şuraya planlamıştım ama sığmayacak. Orası artık Melek ve Ramirez olarak düşünüyorum. Gromileri buraya yapacağım. Burası daha müsait. Bu grup Gromi olacak. İşte Japon burada zaten. Pengos'ta da şöyle sıralayacağım. Burada zaten sarı benekli Pengos'lar vardı. Klasik Pengosus, işte albino Pengosus, odun Pengosus filan böyle ilerleyecek. Canlı doğuran zaten böyleydi ve yeni gelenlerle birlikte bayağı oturtmuş olduk bu canlı doğuran grubunu. Şekilleniyor yani, dediğim gibi yavaş yavaş balıklar geldikçe sistem oturacak. Akvaryumlar oturuyor, bakteri kültürler oturuyor. Her şey güzelleşiyor. Betalarımız burada zaten. Şimdi balıkları açmaya başlayalım. B144 mavi göz, düz kuyruk vatozlarımız geldi.
Evet, hep bahsettiğim şeyi sonunda görmeye başladık. Su sümbüllerinin bir tanesi çiçek açmaya başladı. Sümbülü açmaya başladı. Güzel olacak. Sumarular ilk geldiğinde bazı yapraklar çürüdü. Yeni yapraklar çıkmaya başladı şimdi. Birçok bitkide zaten yer değişiminde bu tarz şeyler oluyor. Başka sümbül açan başka yok şu anda.